Herkese selam arkadaşlar, ben Yalçın. Bugün sizlerle beraber araba parçalama oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi kocaman bir rampamız var. Şöyle şöyle göstereyim arkadaşlar. Kocaman bir rampamız var. Gördüğünüz gibi. Şimdi o rampadan hıp hızlı ineceğiz. En çok yani parçalanan araba kazanamıyor. Az parçalanan araba kazanıyor arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle bir döndürelim arkadaşlar, bir dakika. Evet. Şimdi arkadaşlar oyunumuza geçelim. Beş Volkswagen atıyoruz arkadaşlar. Volkswagen arabamız. Daha kendisi atar atmaz kaportası gitti gördüğünüz gibi. Hop, araba gidiyor. Tümsekte gidiyor demek. Uçtu arkadaşlar. Bu artık ne kadar parçalanacak onu merak ediyorum. Zaten teker koptu mu o iş bitmiştir. Tekeri çalışıyor bir de hızlı gidiyorsa. Tekeri çalışıp hızlı gidiyorsa arkadaşlar kazandı demektir. Şimdi buna geçelim. Bu arabamıza geçelim. Dur ben buna iyi sonra bırakayım. Neydi artık. Boş ver arkadaşlar. Bu araba hepsinden hızlı arkadaşlar. Tümseyi bitir yeter. Heh. Tümseyi bitirdi arkadaşlar ve hiç parçalanmadı. Kazanan bu bence. Kaybeden bu oldu arkadaşlar. <laughs> Az parçalanan bu oldu arkadaşlar. Dur arkadaşlar yıkalım. Ay pardon. Yük orada bırakıyor yani. Neyse. Geç arkadaşlar bütün tepkileri. Sanki uçan jet kaldırıyoruz arkadaşlar. Hızlı gitmese önemli. Gidiyorsa yeterlidir. Bu gidiyor arkadaşlar. Bir buna bakalım. Bu araba kırılmışken daha bir hızlı gidiyor. Bu da gidiyor arkadaşlar. E, tekerlekleri koparsa artık saydım demektir o. Saydım çünkü arkadaşlar. Az parçalanmıştı. Bir de buna bakalım.
Arka kaportası sağlam, şurayı sayma. Ön gitmiş arkadaşlar. Kazanan arabamız bu arkadaşlar. Şu. İkinci kazanan bu. Bu da üçüncü kazanan diyelim arkadaşlar. Ve öbür şeyimize geçelim. Öbür bölüme. Sıra buna geçeceğiz arkadaşlar. Arabayı uçuracağız. İlk baş bununla başladık gene. Şimdi hızlıca arabaya aşağı indirelim arkadaşlar. Evet, şöyle basalım biraz. Yolun üstüne denk getirsek kazanıyoruz arkadaşlar. İstediği kadar parçalasın. Yol, aşağıdaki yolun üstüne denk getirdik mi kazanıyoruz arkadaşlar. Ama ta ki denk gelmedi. Olsun, yapacak bir şey yok. Bakalım ne kadar hasar olacak. Tekerler koparsa bitti. Ve düz durdu arkadaşlar, gördünüz mü? Oo iyi. Tam bu burada durdu. Sıra buna geçelim arkadaşlar. Bu hepsinden hızlı arkadaşlar bu araba. Ben dedim. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Video çekemiyorum, kusura bakmayın. Ya çektim geçen gün ama şu an video çekemiyorum. Okullar, okula gittiğim için arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Artık arabamız uçtu. E kanalıma, o yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya beş bin like gelirse bunun devamı gelecek arkadaşlar. Başka serisini yükleyeceğim bunun. Güzelini. Yani işte kanalıma beş bin like gelirse işte öbür videoda da kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yalnız direksiyon havada kaldı arkadaşlar. <laughs> Arabanın içine girmek yok. Bu oyunu beğendim arkadaşlar. Çok güzel parçalanıyor. İsmini isteyen olursa söyleyeyim arkadaşlar. Real Cars Ras H. İşte öyle bir şey yazıyor arkadaşlar. Bir dakika ya, bu değil arkadaşlar. Şu. Car Hard Simulator Real. Şu arkadaşlar. Şu. Car Ras Simulator Real. O arkadaşlar. Buna geçelim. Bak bu tüm dümdüz uçacak arkadaşlar. Tam yolun üstünde. Hem yolun üstüne denk getiren kazanıyor. En uzağa giden, bir de en uzağa kadar giden kazanıyor arkadaşlar. Sen geçti bunların galiba arkadaşlar. Aynı uçak gibi uçuyorsun. Bak tam yola denk geldi, gördünüz mü arkadaşlar? Hadi geç şunları hadi. Hadi be, yapma. Daha sürme etkisi var arkadaşlar. Geç şimdi. Ama ilk yaptığı yer oraya gitti. İlk yaptığı yer şurayı. Arkadaşlar bura. Şimdi buna bakalım.
Tırlar neredeyse aynı diyelim. En uzağa giden bu ama yavaşta duran da bu arkadaşlar. Yani şununla şunun ikisi beraber. Şimdi bunların ikisini yarıştıracağız arkadaşlar. Şununla şunun ikisi berabereydi. Bu kaybetti zaten. Sıra bu. Bunun kaybetmesini istiyorum arkadaşlar. Zaten kaybetti. Seni uğurluyor. Şaka. Tabii ki de öyle şeylik olmaz. Tekrar döneceğim arkadaşlar. Onu da döndürün. Arkadaşlar kusura bakmayın, araba sıkıştı tekrar. Şimdi önce bir atak da gitsin ya. Sen git araba. Şimdi şunu atacağız arkadaşlar. üç yüz attı arkadaşlar bu. İpneye bakın ibreye. Ve dümdüz. Kazanan kesin bu arkadaşlar. Bir de sürme etkisi olacak. Ve düz düştü. Ve hiç de parçalanmadı. Hadi. Şimdi buraya arıyoruz. Kazanan kesin bu tabii ki de. Neyse bir de kırmızı deneyelim. Belki tır geçecek arkadaşlar. Belli değil. Ve kırmızı uçuyor. Uçsun bakalım kırmızı. Tır da kesin düz geldi ama işte düz geldi. Ama bir arabayı geçemeyebilir belki de arkadaşlar. Aynen geçemeyecekler. Geçemeyecek mi? Evet arkadaşlar. Bu da buraya uçtu. Şimdi öbür bölüme geçelim. Dağdan atma bölümü. Evet arkadaşlar şuradan atalım. Oy arkadaşlar. Ne biçim uçtu araba. Ne çakıldı. Ee, düz durursa bravo derim. Düz durdu arkadaşlar.
Arabamızda fazla hasar yok. Sıfır çıktı arkadaşlar galeriden. Almak isteyen alabilir. Sıra ay pardon, sıra öbür arabamıza geçelim. Ya gaza basamadım. Neyse. Ve düz geldi diyecektim, düz gelmedi. Son kez şuradan da düz gelirse, düz gelirse artık. Ya. Ve tırımıza geçelim. Düz geliyormuş arkadaşlar. Düz geldi ama yere vurdu artık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Videoya beş bin like gelirse bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.